Arkadaşlar ben Emir. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, ambar gireceğiz. Takımlı oyun e, takım dur abi.
Takımlı ölüm maçı giriyor. Ambar giriyor.
Takımlı ölüm maçı ambar giriyoruz arkadaşlar. Amna söyledi, amna da yanında. Ama hepsi otomatik otomatikleri göstereyim. Birincisi A K M abi. İkincisi Groza. Üçüncüsü D P. Dördüncüsü de A U G Ağaç. Neyse arkadaşlar başlayalım şimdi. Zaman geç geçmesin. Şimdi aa yanlışlıkla bir yere girdik. Neyse arkadaşlar. Başladık. Arkadaşlar şu anda başladık. Heh. Bakalım kaç levelmiş? elli beş, altmış altı, elli dokuz, altmış. Bizimkiler bizimkiler gözükmüyor. Birisi elli dokuz level, o da biz. Biz elli dokuz leveliz. altmış olacağız. Arkadaşlar başladı. Ana. Bu arada abimin odasında oynuyorum. Abim de orada ödevini yapıyor.
Bu hesap benim arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, abimin hesabında oynuyorum. Yoksa başka bir şey olmuyor. Birincisi ilk A V M'yi den- işte A K M'yi deniyorum. Şimdi e, ölürsem Groza'yı deneyeceğim aga. Bir kimse yok mu aga? Buradan mı geliyorlar? Uy, birisini aldım. Birleş, birleş. Ha, birisinin de birleşi oldu. Aga çok kötü.
M iki yüz kırk dokuz deniyor.
Uy, aldım. Alamadım. Birisi beni geçiyor. İnanıyorum. Dört numara aldı.
Arkadaşlar para e, Royal Pass çekiliş de yapabiliriz.
Ama çık artık ya.
Arkadaşlar Royal Pass çekiliş
Sen abi al şunu.
değil mi Emir?
Aynen arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar sadece.
Dört leşi var. Birisinde iki leşi var. Şimdi ee, Groza'ya geçiyoruz. Bakalım Groza ne kadar güçlü. Lan ne oluyor? Lan! Öldüm. Bir arada, bir arada, bir anda. D P'ye geçtik şimdi arkadaşlar. Bakalım D P ne kadar güçlüymüş. Oo!
Al şunu. Ölmek şu an dibinle korunabiliyoruz. Gel tekrar yat yerine. Uy, uy. Hayır. Kolum gözüküyor lan mermi. Abi ya A V M aldı. Üç kişi olduk. Ne? Aa, şimdi.
Yeniliyorlar.
Alga geçtik. Hadi bakayım ok. Göster gücünü onlarda da. Hadi lan. Bomba. Gel lan artık. Bak. Şaka mısın sen? Hayır. Olmadı ya. Tekrar başlıyoruz. Bakalım A K M ne kadar güçlüymüş. Biraz. Aa! Öldük, öldürdük. Ee, birisi geçiyor beni. Geçmek. Aa! M yirmi dörtle severim ama M dörtle sevmem. Kardeşim yalan söylemiyorum yani.
Arkadaşlar biz Royal Pass alır, alamıyoruz arkadaşlar.
Hayır. Şaka mısın ya?
Arkadaşlar Royal Pass alamıyoruz da bize Royal Pass atabilen var mı? Hediye gönderebilen.
Aynen arkadaşlar. E, üstümüze bakmayın aga siz biz. Onları zor biriktirdik. Zor yaptık. Anlatayım. Çok güzel. Kutumuz tamam. Sen klasik oyna kutumuz tamam diyor. Oha. Cüş. Ananı belanı versin. Allah belanı versin. D P'ye geçtim ben. Ver bakayım, gel bakayım buraya D P. Ne oluyor? Aga donuyor ya. Çok feci donuk. Adamın siniri geliyor. Donuyor ya böyle adam. Abi ne vuruyorsun lan? Anne. Uuu. Nasıl vuruyorsun lan sen öyle? Aa, aldım lan adamı. Ver bakayım şunu da. Şunu alırsan. Uuu. Ya Allah belanı vermesin. Şaka bu ya. Yemin ediyorum şaka ya bu. Şaka ya bu.
Allah belanı vermiş. Şimdi avga geçelim bakalım. Av en kötü silah. Ya oğlum niye kayboluyorsun ya, ortadan korktun mu? Abi şimdi küfür ettireceksin bana ya. Nasıl güçlü değil bu silahlar? Ben en güzel silahları aldım be. Reis yeniyorsunuz mu la bizi? Geç olabilir numara bize. Bir numara Allah belanı vermesin. Bir Allah belanı vermesin. Birim. Al bunu.
Arkadaşlar, logomuzu koymak istiyorsanız.
Hayır. Allah belanı versin.
Arkadaşlar ben logomu koyacağım arkadaşlar.
Lan. Ya ya ya. Ne yaptım Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı ta... Şimdi ben nasıl küfür ediyorum ya burada. Lan lan lan. Olmuyor oğlum, siz nasıl ucuya yatıran adamsınız lan? Hayır.
Arkadaşlar.
Abi sen yatarsan ben diğeri yatarım. Allah belanı vermesin. Al bunu. Akreple öldürdüm keratayı. Al bunu. Var gözü ceylanım. Al bunu. Allah belanı vermesin. Allah'ın belanı. Allah belanı ver. Beni seni. Allah belanı versin. U C'ye yatıran adamsın. Ya. Arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, bu video böyleydi arkadaşlar. on beş yaş ikimizde de. Birisinde dokuz yaş. Allah belanı versin onun. Abi de U C'ye yatırmış oynamıyor ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar. Abi bir şey söyleme, videoyu kapatıyorum.
Söylemiyorum.
Arkadaşlar e, işte abi fake attılar resmen ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben gideyim. Arkadaşlar ben şimdi videoyu kapatayım, bay bay.
Üf ya. Allah belalarını vermesin.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar tekrardan söylüyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Geri zekalı.
İşte arkadaşlar ne gerizekalı.
Bildirimleri like atmayı unutmayın. Bildirimleri.
Aynen arkadaşlar yorum yazıyorsunuz da şimdi yazın. Ee, niye yazmıyorsunuz ki abi? Neyse yazmıyorsunuz. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi daha fazlası e, devamını istiyorsanız abone olup bildirimleri, bildirimleri açıp like atıp abone ol, olmanız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Ben de söylemiyorum. Hadi bakalım bay bay. Öptüm sizi. Arkadaşlar öyle de öpeyim ya sizi. Şöyle öptüm bay bay. Şimdi şöyle bir tane de el sallayayım. Bay bay arkadaşlar.
Sizin için de bir dans edelim dur arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Peki şunu biliyoruz. Bir şu deme şu. Bak bu dansı yeni aldık arkadaşlar biliyorsunuz. Bu dans çok güzel. Hani var ya. Zolami mezrafe var ya arkadaşlar. Onu biliyorsunuz değil mi?
Tamam arkadaşlar ve bay bay.
Bay bay.